Fıstık'ın büyük macerası. Minik, tüylü ve sevimli bir hamster olan Fıstık büyük bir kafeste yaşıyordu. Kafesi rengarenk oyuncaklarla, dönme dolaplarla ve bolca lezzetli tohumlarla doluydu. Fıstık günlerini oyun oynayarak, tekerlekte koşturarak ve uyuyarak geçirirdi. Ama bir gün Fıstık'ın hayatı tamamen değişti. Kafesinin kapısı yanlışlıkla açık kalmıştı ve meraklı Fıstık dışarıdaki dünyayı keşfetmek için kafesinden fırladı. Evi Fıstık için devasa bir orman gibiydi. Koltuk minderi, yüksek bir dağ, halı, sonsuz bir okyanus gibiydi. Fıstık heyecanla yeni dünyasını keşfetmeye başladı. Ancak dışarıda her şey o kadar da güvenli değildi. Büyük bir kedi Fıstık'ı avlamaya çalışıyordu. Fıstık kediden kaçmak için hızla koştu. Bir yandan kediden kaçarken bir yandan da evdeki gizli yerleri keşfetti. Kitapların arasına saklandı, dolabın altına sığındı. Uzun ve yorucu bir kovalamacanın ardından Fıstık sonunda yorgun düştü. Kendini güvenli hissettiği bir kutuya girdi ve uykuya daldı. Sabah uyandığında birdenbire bir el onu kaldırdı. Kendi odasındaydı ve kafesi açık değildi. Sahibi onu özlemiş ve onu bulmak için bütün gece evde onu aramıştı. Fıstık büyük macerasından dersler çıkarak tekrar kafesine döndü. Artık dışarı çıkmak istemiyordu. Kafesi onun için en güvenli ve en rahat yerdi ve o geri kalan ömrünü oyun oynayarak, tekerlekte koşturarak ve bol bol uyuyarak geçirdi. Ama her gece uykuya dalmadan önce yaşadığı büyük macerayı hatırlar ve gülümserdi.